Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şükür Allah'a ben iyiyim. Uzun zamandan beri arkadaşlar video çekememiştik. Bunun bazı sebepleri vardı. Neyse ki şu an sizlerle video çekeceğiz. Arkadaşlar bugünkü video konumuz şöyle, elimde de gördüğünüz gibi ben bir tane mikrofon aldım. Bu mikrofon da yaka mikrofon, kablolu bu. İnanılmaz bir fiyat aldım arkadaşlar. Yani çok cüz'i bir miktardaki fiyatı aldım. Onun sebebini de size hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar şu şekilde elimde gördüğünüz gibi yakaya takılan normal kablolu mikrofon. Şurada özellikleri var arkasında. Telefonu takabiliyoruz, yani bildiğimiz mikrofon olarak kullanabiliyoruz. Gücünü herhangi pili falan yok. Direkt şeyden alıyor, telefondan. Telefonu taktığımız zaman böyle bir mikrofon aldık. Bunu almamdaki sebep arkadaşlar, video çekerken bazen sesim geç gidiyor veya yavaş geliyor gibi bir şikayetler olabiliyor. O yüzden aldım ve fiyatı gerçekten çok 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 uyguna aldığım için bunu videoya çekme isteği duydum kendimde. Arkadaşlar şurada mesela yazıyor işte telefon, tablet, notebook, bir de masaüstü bilgisayarda kullanabilirsiniz diye yazıyor. Onun haricinde arkadaşlar şöyle baktığım zaman arkasında bunun özellikleri yazıyor. Bir de şöyle yakın çekebilirsek arkadaşlar mikrofonun kendisi. Şurada T tipi soket var arkadaşlar. Burada soketten ekstra bağlantılar falan, kulaklık bağlantısı falan yapabiliyoruz. Bir de şurada normal soket şeyi, mikrofon tutturduğumuz yakalık var. Süngeri var bir de. Şeyi engellemek amaçla, rüzgarı engellemek amaçla. Hemen şöyle kutuyu açalım. Size mikrofonu göstereyim arkadaşlar. Fiyatını da hemen söyleyeceğim. Şöyle arkadaşlar çıkardığım zaman kutusundan şöyle göstereyim. Yani tahminimce 1,5 metre falan kablosu var. Yani bu da bence benim için yeter. Şöyle yakaya taktığımız zaman arkadaşlar, telefona taktığımda gayet yeterli bir mikrofon oluyor. Şu şekilde hemen hatta deneyelim. Bakın arkadaşlar, mesela şöyle bir video çekmeye kalktığım zaman çok rahat bir şekilde video çekebileceğimizi düşünüyorum. Yavaş yavaş bu tarz ekipmanlarla uygun buldukça alacağım. Arkadaşlar bunun sokette vardı, bu Y tip soketi vardı. Ben o soket lazım olacağını düşünmediğim için başka birisine verdim. Bunu ben kendim aldım. Şimdi arkadaşlar bunun fiyatına gelecek olursak, her ne kadar kaliteli olsun veya olmasın benim için pek fark etmiyor. Ben bu mikrofonu 10 TL'ye aldım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu mikrofonu ben uzun zaman önce aldım. Yani bundan bir ay önce falan aldım.
Yani 2024'e girmeden önce aldım ben bunu. Duruyordu. Hiç kullanamadım da. Şeyini de çekemedim. Videosunu da çekemedim. Şu an sizlerle bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar bir ekmek parasını aldım ben bunu 10 TL'ye. Şimdi soracaksınız niye o kadar ucuz? Yani nasıl denk geldi? Yani bir şarj aletinin kablosu bile şu an 39, 40, 50 lira arkadaşlar. Ben bu zamanda bunu 10 TL'ye aldım. Onu da hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Bunu bimden aldım. Bimlerde şöyle bir şey oluyor. Bazı çok iş yapan mağazalarında. Hepimizin bildiği gibi spot ürünler, aktüel ürünler oluyor marketlerde. Orada bu indirime girmiş. Ben takip etmedim yani hiç işin açıkçası araştırmıyordum öyle bir şeyi. Normal gözüm çarptı, gördüm. Açtım baktım gayet güzel, kullanışlı güzel. Orada denedim ben bunu. Ufak bir video da çektim onu ben. Şu an videosu telefonumu değiştirdiğim için yok. Gayet güzel, memnun kaldım. Direkt aldım 10 TL'ye. Yani 10 TL bir hiç parası. Yani bir sakız bile <laughs> 15 TL olmuş. Onun yanında bedava gibi bir fiyata aldım. Arkadaşlar şu anki videomuz bu kadar. Umarım daha sık video atabilirim. Çünkü bazı sebeplerden dolayı video atamıyorum. Yani elimde olmayan sebeplerden dolayı sağlık oluyor, işte ne bileyim bir aksilik oluyor, ters gidiyor, bir şeyler oluyor. O yüzden video çekip çekip atamıyorum. Beni YouTube'dan birkaç abilerim var bu akvaryum kanalında. Bunlar sağ olsun mesaj atıyor, soruyor işte halimi hatırımı, nasılsın, iyi misin, uzun zamandan beri yok gibisinden. Hal hatır soranlar var. Çok teşekkür ediyorum onlara. Şu anki hal iyiyim Allah'a şükür. Arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapıp like atıp bir daha abone olursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.